Ben Yiğit. Seyahat etmek benim için bir yaşam tarzı. Yıllardır yaptığım geziler bana farklı kültürleri ve insanları tanıma fırsatı sundu. Şimdi büyük bir heyecanla yeniden yollara düşüyorum. Pembe şehir Jaipur aynı zamanda farklı kültürlerin buluşma noktası. Hinduizm ve İslamiyet'i Amar Fort ve Aynalı Saray'ın dokusuna yayan şehir, sunduğu birbirinden çeşitli yiyecek ve içeceklerle baharatın kullanım alanlarını genişletiyor. Hint sinemasının geçim kaynağı Bollywood'un etkisi Hint düğünleri temasını tüm dünyaya yayarken bizi de bu renkli dünyanın içine çekiyor. Hava Mahal'in görenleri şaşkına uğratan mimarisi, sokak yemeklerinin üst düzey standardı, geçmişe öykünen panayır ortamı ve tapınaklarıyla buraya dahil olan herkes birkaç yüzyıl geriye gidiyor. Büyülü bir Jaipur bizi bekliyor. Bugün bizim için yeni, Jaipur için ise sıradan bir gün. Eskişehir merkezinin içindeki Hava Mahal'i görmeye gelelim dedik. Bu dokuz yüz elli üç pencereli dev yapı hem buraya gelen yabancıların, şehir dışından gelenlerin hem de Hinduların çok ilgisini çekiyor. Acayip bir kalabalık var. E, sakin bir yer bulmuşken şu pencereleri de iki dakika görelim dedik. Böyle uz- çok uzun boyluların biraz zorlanabileceği bir yer. Ben gerçi uzun boylu biri değilim ama Evet, penceremizi açtık. Yani bu da şunun için, sarayın hanımları o on dokuzuncu yüzyılın başında burada yaşarlarken pencereleri açıp e, şehri böyle izlerlermiş. Hakikaten tam şehir merkezinin göbeğini gören pencereleri var. Çok fazla, dokuz yüz elli üç pencere, bak bak bitmiyor. Demek ki sarayda ne hanımlar var. Güzelce kapatalım, devam edelim. Vay vay, çok acayip bir yer burası. Yani Jaipur'un başka yerlerinde de gezdik. Burada özellikle Hava Mahal'in içinde yabancı uyruklu birini görünce hemen herkes fotoğraf çektirmek istiyor. Gerçi biz biraz araya karışıyorduk yani, Hintli sanıyorlardı ama burada yemedi. Buradaki koridorlar çok dar. Özellikle de klostrofobisi olanlar için iyi bir yer değil bu. Zaten öyle bir uyarı da var girişinde. Yani böyle itiş tıkış sıkışık yerlerden hoşlanmayanlar için zor bir gün onları bekliyor olur burada. <laughs> Tepeye çıkınca da daha önce gezdiğimiz yerlerin hepsini kuş bakışı görebiliyoruz burada. Jantar Mantar desem var, City Palace desem var. Daha da ileride eski şehir sarayı var. E, kral mezarları var. Hepsi bir arada burada. Hava Mahali'nin içinde bir de heykel müzesi var. Tam girişte Ganesha karşılıyor. Buralara bakacak olursak da onuncu yüzyılda o dönemin insanların hangi müzik enstrümanlarını kullanarak, hangi dansları yaparak eğlendiklerini anlayabiliyoruz. Ya bu kültür günümüze kadar geliyor. Özellikle koca bir Bollywood endüstrisi hala bundan besleniyor. Onların filmlerinde müzikalin çok önemli bir yeri var. Yani müzik filmin hep bir e, içinde yer alıyor. Birkaç farklı bölümde, zaten üç saatlik bölümler. Yine bu kostümleri, bu dans figürlerini görüyoruz. Özellikle işte sitar. Mesela kalınan otellerde sabah kahvaltıda e, sitarlı bir müzisyen kahvaltıda size eşlik edebiliyor. Bu çok güzel bir his. Hint kültürünün de ne kadar geriye gittiğini buradan görebiliyoruz.
Az önce bir yemek molası vermiştik. Çok ufak dar bir yerde çok güzel şeyler yedik. Tam çıkarken de e, bu arada nereden çıkarsan çık hep karşıda bir satıcı geliyor. Kendi dükkanına götürmek istiyor da böyle çok beyefendi bir adama rastladık. Dedi ki kuyumcum var, gelin sizi bir götüreyim. Hoppa. Şimdi onu takip ediyoruz. Biraz da yol yürüdük. Bakalım nereye varacak. Burada umarım sapasağlam çıkarız. Yes, here. Ha.
Look, here we make metal jewelry.
Evet. Mücevherat Okay.
Okay, upstairs silver, gold.
Bayağı atölyeye, menbaına geldik. Okay. Upstairs, what you say? Okay, thank you. <laughs> Bir şey almayacağız ama selfie çektik işte. Ben yani düşünmüyorum şu an. Küpe çeşitlerimiz mevcut. Bunlardan bakar mıyız? Evet, hayırlı bir alışveriş oldu. bin rupiye, yani iki yüz otuz dört liraya hanı, hanımlara iki yüzük. Hanımların da gönlü olsun diyelim ve kuyumcudan artık <laughs> ayrılalım, yoksa hava kararacak. İyi, güzelce alışverişimizi yaptık. Ufak bir alışveriş oldu. <laughs> Ve artık bir otele gidelim. Çünkü akşam güzel bir yemek var. Ona katılacağız. Bir saatte bir yol gideceğiz.
Ee, inanılmaz bir yere geldik. Çok böyle geleneksel Hint dekorları eşliğinde Hint yemeği yiyeceğiz ve karşımıza neler çıkacak daha ben bile bilmiyorum. Ama e, girişte tam buraya o kırmızı e, boyayı konumlandıracaklar. Tam da burada. Böyle yapalım. Üçüncü gözü açalım artık. Değil mi? Okay. Yeah. Yeah, yeah. Later. Thank you. Nasıl? Böyle bir yer olacağını tahmin bile etmiyordum. Aklımda çok turistik bir yer vardı ama hiç turist yok. Tamamen burada yaşayanların geldiği resmen bir panayır ortamı vardı. Burada e, oyunlar, işte masaj, dans hepsi bitiyor. En sonunda da oturarak yemeğe geçiliyor. Çok güzel bir geceydi. Müthiş bitti.
Bugün Ganesh Tapınağı'na gelerek başlayalım dedik. Hindular için ayrı bir yeri var Ganesh'in ve bu tapınağa gelince ona bir şey sunmak istiyorlar. Bunu da işte ya elmayla ya kendi yaptıkları yemeklerle ya da dışarıda satılan yiyecekleri alarak yapıyorlar. Bir tür bizdeki aslında adak gibi ya da e, mutlu oldukları bir şeyden ev almaları, araba almaları gibi konulardan sonra e, gelip burada şükranlarını belirtmek için bir şey sunuluyor. Tanrılar zaten bizi kolluyor. Özellikle Ganesh engelleri kaldıran bir tanrı. Onun sayesinde birçok şeye ulaşıyorlar. E, bu şekilde de yemek sunarak ona hürmetini gösteriyorlar. Çok da güzel bir yer burası. E, girişte bu arada elma da veriyorlar. Eğer hiçbir e, yanında hiçbir şey getirmediysen bunu sunabiliyorsun. Ganesh Tapınağı'nın hemen yanında farklı bir tapınak daha var. Burada da insanlar hürmetlerini önce Durga'ya sunuyor. Yanında da Hanuman var ve içeri giren herkes bir adak sunduğunu belirtmek için çanı çalıyor. Hem girerken hem de çıkarken, yani ben buradayım, senin için geldim diyor. Tapınaktan çıktık. Şimdi akşam çok güzel bir düğüne gideceğiz. Hint düğününe. Onun için kıyafet bakmamız gerekiyor. Yani öyle sıradan bir düğün de değil. Böyle tişörtle pantolonla gidilmeyeceği için e, buradaki arkadaşımız Divyam Goel dedi ki sizi güzel bir giydirelim. Divyam'ın kuzeninin, arkadaşının, annesinin kızı evleniyormuş. Nıdısının dıdısının dıdısı ama gideceğiz. Çok farklı bir tecrübe olacak bizim için. Çünkü özel bir düğün. Heyecanla bekliyoruz şimdi. Divyam gelsin de hemen kıyafet seçelim diye.
Are you ready? To...
Yes, we are ready.
Yes.
Go. Let's go shopping.
Yes. How about you? You have clothes or you go? Yeah, okay. Okay, let's go inside. Çok heyecanlıyım. <laughs> Ah, uh, uh, what about these special uh, uh, shirts called? Not the dress is called kurti?
<laughs> Kurta, kurta.
Kurta.
Yeah.
Kurta. Ah, okay.
Come.
Kurta. Öyle herhangi bir şey giymiyoruz yani. Ya denemek uzun sürdü çünkü o kadar güzel renkler var ki insan hangisini alacağını şaşırıyor. Ee, ben bir şey giydim, yelek önerisi için farklı tercihleri oluyor. Ya benim daha başka bir şey. O diyorlar ki kesin bunu giymen lazım. Çünkü işte düz blok bir renk seçtiysen biraz daha üzerine hareketli bir renk lazım. Mesela farklı bir renk diyorum, o kesinlikle olmaz diyorlar. Çok iyi biliyorlar neyin neyle gideceğini. İşte bu çok yakıştı, bu pek olmadı, bunu alabilirsin gibi. Yani fazla da kaptırmamak lazım çünkü e, açı okyanus gibi derinleştikçe ilerliyorsun. E, kafa her yere gidiyor. Hepsi çok güzel. Hayran kaldım. Böyle ağzım açık her yere bakıyorum. Ama çok güzel bir şeyler seçtik. sekiz bin sekiz yüz rupi tuttu.
तीन चीजें।
Yaklaşık iki bin lira. Yani iki kişi için gayet iyi aslında. Kabul edilebilir. Her şeyi aldık çünkü full takım. Okay, I will pay with card. Şimdi hemen yan dükkanda da ayakkabı alalım dedik. Ayakkabısız olmaz dedi Divyam. Öyle terlikle, spor ayakkabıyla gelemezsiniz. Geleneksel Hint düğünü, geleneksel ayakkabı lazım size dedi. İstanbul'da da giyeceğim bunu. Şöyle minibüs beklerken. Yumurta topuk. Pek içimize sinmedi bu ayakkabılar. Bari dedik beğenmediğimiz şeyi niye alalım? Hemen şu kıyafetleri otel lobisine bırakalım da oradan Bapu Pazar'a gidelim. Daha farklı seçenekleri olan daha güzel ayakkabıları bulursunuz dedi Divyam bize. En azından içimize sinen bir şey almış oluruz.
Welcome to India.
Ya tuktuğa bindik gidiyoruz. Ee, bir ara durdu, iki yolcu daha aldı. Normalde aslında Hintliler böyle biniyor. Onlar doldurup biniyorlar. Hatta biz dört kişiyiz. Onlar buraya altı yedi kişi sığarlar. Çökerek de biniyor. Paylaşımlı biniliyor ama biz turist olduğumuz için mümkün değil. Biz yarı yarıya almazlar. Biz ne dediysek o. elli rupi dedik, elli rupiye götürüyor.
Ha, geçerken görüyorduk, demek Bapu Pazar burasıymış. Her şey var. Bir açık hava pazarı gibi. Çok güzel. Bugün buradayız. Bütün gün buradayım. Adamımızı bulduk sanki. Bizi anladı. Evet, aynı dilden konuşuyoruz. Bir kere giyecekseniz dedi iki yüzden fazla vermeyin dedi. <laughs> Cuti.
Instagram जूती देखो, जूती देखो means see the shoe.
<laughs> Cuti Deko. Vallahi adam geldi, ayağa baktı. Şöyle bir yarım saniye çat diye numarayı verdi. Hiç böyle numaran ne dedi? Bakayım dedi. kırk dört mü? Tak diye verdi. Müthiş ya. Esnaf böyle olur. Şöyle bir Çiçek Abbas posu vereyim. İstedi bir de şey dedi yani, kaliteli ayakkabı daha giyersin bunu dedi. Şimdi İstanbul'da ben bunu mesela şeyle e, <laughs> cepli şortla giyerim. Çok da güzel olur. Vay vay vay. Çok güzel çıktık kaostan. İki ayakkabı aldık. Her şey tamam. Çok hızlı bir alışveriş oldu. Yani iyi satıcı da herhalde böyle olur. Öyle bir fiyat söylüyor ki sana, ha diyorsun bu pazarlık yapılmaz artık. Vardır herhalde bir taktiği ama gönlümüzü kazandı. Akşam beni tagleyin dedi fotoğraflarda. Ayakkabıların reklamını yapalım. Hadi bakalım. <laughs> Şimdi Bapu Pazar'dan çıktık. Çok da farklı bir deneyim. İçerisi çok yoğun. E, tekstilciler var. E, onun haricinde böyle incik, boncuk, bileklik, yine kırtasiye malzemeleri satan, takvimler satan var. Değerli taşlar olduğu da söyleniyor da onları biz göremedik. E, yani böyle yerler genelde biz Türkiye'yi düşününce İstanbul'da Daha çok turistik amaçlı ve orada yaşayanların alışveriş yapmadığı yerler oluyor. Burada ise hiç öyle değil. Tamamen bu bölgede yaşayanların gelip burada alışveriş yaptıkları yerler. Zaten ayakkabı alırken de onları gördük. Hep orada yaşayanlar geliyor. Hınca hınç yoğun bir yerde. İstanbul'dan örnek verecek olursak nereye benziyor diye Tahtakale, Mercan Yokuşu buralar olabilir. Hindistan'da eğer kendi bulmadığın bir restoranda yemek yemediysen yemek yemiş sayılmazsın. Biz de bir tavsiye üzerine buraya geldik. Bir esnaf tavsiyesi, biraz merdiven altı bir yer. Yalnız çok da güzel şeyler yapıyorlar. Acayip lezzetli gözüküyor ve kokusu da güzel. Bari dedik burada bir çana masala yiyelim. Böyle nohutlu bir yemek. Buranın nohutları da harika. Okay, we can order now. Yes sir. Yeah, yeah, okay, we choose uh, chana masala. O zaman hazırız. Evet. Ekmek biraz soğudu. Ee, bu arada e, kadim dostum ünlü seyyah Nisan Su Rothstein'dan aldığım bilgilere göre eğer önünde bir şey hazırlanıyorsa, hemen yapılıyorsa onu korkusuzca yiyebilirsin dedi. Bir yerine bir şey olmaz, mideni bozmaz. Şöyle bir biraz soğan da aldım. Abi burada seviye çok yüksek. Yemek standardı ya daha on üzerinden dokuzun altında bir şey yemedim herhalde. Müthiş lezzetli. Ve işte beklenen an, düğüne geldik. Kıyafet böyle. Çok özenle seçtim. Şimdi e, arkadaşımızın annesi burada. E, dedi ki yaklaşırken ayağına doğru eğilin dedi. Oh, hello.
How are you? Nice to meet you. Nice to meet you. Yes, we are very, very really good. And we are so excited. Yes.
Welcome. आपका स्वागत है।
Oh, thanks for inviting us. Uh, it's really special for us. Thank you. Hello, nice to meet you. Thank you. <laughs> Ne yapayım abi, yeni öğrendim, hemen uygulamak istiyorum. Saygımı, hürmetlerimi gösteremedim bu ana kadar. Ee, bu arada damat tarafından olan erkeklerin kafasına turban bağlanıyor. Ee, bize de Divyam dedi ki hadi siz de yapın. Bu arada Divyam'ın kuzeni Sayjal e, bizi buraya getiren, yani gelmemizi sağlayan, da- davet ettiren kişi o. Sayjal'ın annesinin arkadaşının oğlu evleniyor. Evet, onun düğünündeyiz şimdi. Ve e, turban güzelce bağlandı. Bu da bana neyi hissettirdi? Böyle padişah portresi gibi neden anlatmayalım dedik ve işte karşınızda bu şekiliz. Hediye verme seremonisinin ardından damadın at binme seremonisi geldi. Daha ne olabilir diye merak ediyoruz. Çünkü saat artık on biri çeyrek geçiyor. Damat gitti. Biz buraya geldiğimizden beri de iki saat geçti. Daha gelin ortada yok. Bir de daha yemek yenecek. İnanılmaz yemek var. Yani Halil İbrahim sofrası. Gelini görürüz herhalde diyoruz gitmeden. Şehir hayatının sonuna kadar tadını çıkardığımız bir bölüm oldu. Çok da keyif aldık. En sonunda da iyice yükseldi ve düğünle bitti. Ee, orijinal planlamamızda böyle bir şey yoktu. Divyam ve kuzeni Seycal sayesinde böyle bir işin içerisine girdik. Ee, gelin ve damadın ailesini gördük. Özellikle damadın ailesi burada olduğumuz için bize çok teşekkür etti. Yani başka bir ülkede, hadi kendi ülkemizde bu kadar dışarıdan gelip katılsak e, bu denli hoş karşılanmazdık. E, bizi çok güzel ağırladılar.
İnanılmaz bir deneyim bu Hint düğünü de ve e, artık saatte bir buçuğa geldi. Yani yaklaşık beş buçuk saattir buradayız. Yarın da dönmemiz gerekiyor. Sabah dört buçukta kalkacağız. O yüzden biz burada tadında bırakıyoruz. Çiçeğimi veriyorum ve güle güle diyorum.